ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Anadolu Yazarlar ve Gazeteciler Derneği üyelerini ağırladı.
Anadolu Yazarlar ve Gazeteciler Derneği tarafından Doğu ve Güneydoğu bölgesi illerine yönelik düzenlenen kültür gezisi kapsamında dernek üyeleri Elazığ'a geldi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Anadolu'nun çeşitli illerinden Elazığ'a gelen 45 gazeteciyi Harput'ta ağırladı. Gazeteciler Başkan Şerifoğulları ile ülke gündemi ve Elazığ gündemiyle ilgili görüş alışverişinde bulunurken, Şerifoğulları üyelere hayata geçen ve devam eden projelerle ilgili bilgi aktardı.
Batık şehri kalbinde yaşatan Hazar Gölü ile, eşsiz göl manzarasına sahip Hazar Baba Kayak Tesisi ile, eşi benzeri olmayan vişne mermeri ile, Türkiye'de Gaziantep'ten sonra en zengin ikinci mutfağa sahip Harput mutfağı ile ve yine Türkiye'de en fazla alabalık üretimine sahip şehir olması hasebiyle çok özel ve çok kıymetli bir şehir.
Anadolu Yazarlar ve Gazeteciler Derneği Başkanı Ahmet Işık da ben belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları'nı tebrik ediyorum. Şahin Başkanımız gençliğinin enerjisini hizmetlerine yansıtıyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz diye konuştu.
Yani sizleri tebrik ediyoruz. Hem genç olmanız, sanırım bu enerjiyi de hizmete yansıtıyorsunuz. Başarılar diliyoruz. İnşallah ülkemize, toplumumuza ve bulunduğumuz bölge ile daha güzel hizmetlerde bulunursunuz.